Mutfak T V'den Belem Turtası. Şerbetimiz için yarım su bardağı suyu tencereye alıyoruz ve üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Ardından bir adet çubuk tarçın ve bir miktar portakal ile limon kabuğu ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Bu esnada başka bir tencerede bir su bardağı süt ve iki tepeleme yemek kaşığı unu karıştırarak pişiriyoruz. Şerbetimizin içerisine kaşık sokmadan ara ara tencereyi sallayarak şekerin erimesini sağlıyoruz. İlk sıcağa giden muhallebinin içerisine ılık şerbeti döküyoruz ve çırpıcı ile karıştırıyoruz. Karışımımızın içerisine altı adet yumurta sarısını yedire yedire ilave ediyoruz. Soğuyan karışımı süzgeçten geçirerek pürüzsüz bir hale getiriyoruz. üç çift tereyağlı milföy yaprağını rulo haline getiriyoruz. Ve her bir ruloyu üç eşit parçaya bölerek toplamda dokuz küçük parça elde ediyoruz. Ufak bezeleri tereyağı ile yağladığımız cupcake kalıbının ortasına bırakıyoruz. Daha sonra her birini ortadan başlayarak parmaklarımızla dışa doğru açıyoruz. İçlerine hazırladığımız yumurtalı karışımdan her bir milföyün yarısını geçmeyecek şekilde döküyoruz. Önceden iki yüz yetmiş derecede on beş dakika ısıttığımız bir fırın tepsisinin içerisine muffin kalıbımızı koyarak iki yüz elli derecede yirmi dakika pişiriyoruz. Fırından çıktıktan sonra servis için turtaların soğuyup çökmelerini bekliyoruz. Süslemek için pudra şekeri ve toz tarçın kullanabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Malzeme listesini ve yapılışını videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tarifimizi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. En yeni tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.